Merhaba. Evet.
Hoş geldiniz efendim. Ben kızıyım.
Merhaba. Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyi.
Evet.
Kaçıncı sınıf?
Son sınıfa geçtim.
Son sınıf. Dersler nasıl? En sevdiğin ders?
En sevdiğim ders edebiyat.
Edebiyat.
Evet.
Hadi bakalım. Umarım iyi bir edebiyatçı olursun. Şiir, öykü, roman okuyor musun? Güzel. Peki kutluyorum. Tokalaşalım tekrar. Hadi bakalım. Tamam. Merhabalar.
Başkanım.
Merhabalar, hoş bulduk.
Hoş geldiniz başkanım.
Merve mi adı? Merveciğim merhaba. Nasılsın, iyi misin? Merhaba.
Başkanım, Sayın Muhtarım, hoş geldiniz.
Muhtarımız.
Hoş bulduk muhtarım.
Sefalar getirdiniz.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Elinize ayağınıza sağlık.
Sağ olun, var olun muhtarım. Merhabalar.
Başkan yardımcısı efendim.
Merhabalar. Merhabalar efendim.
Başkanım, Kadın
Merhabalar.
Marmaris Kadın Kolları
Merhabalar.
Kolu Başkanım.
Başkanı.
Sağ olun. Merhabalar.
Merhaba.
Merhabalar.
Eskişehir İYİ Parti Teşkilatı'ndan ilk misafir olarak.
Eyvallah. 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 Çok girmeyin arkadaşlar. Merhaba hanımlar. Merhabalar. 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 Merhabalar.
Yani sürecin en başından itibaren almak müsaadenizle.
Evet.
Şahin kardeşimiz yangın çalışmaları esnasında biliyorsunuz hayatını kaybetti.
Evet. Allah rahmet eylesin.
Kendisine bir kez daha Allah'tan rahmet diliyoruz. Malumunuz üzere 29'unda başladı ve 8. gün sonunda yangın söndürülebildi. Bununla beraber işte en çok Armutalan, İçmeler, Hisarönü, Osmaniye, Bayır, Turgut, Yeşilbelde ve Turunç mahallelerimiz oldukça ciddi hasar aldı. Bununla birlikte Büyükşehirimizin başkanının sunumunda da gösterdiği şekliyle Marmaris için 13 burada konutta biraz önce size söyledim 55 rakamı yıkılan ve acil yıkılacak olan kısmı. 108 tane konutumuz var, 35 depo, 60 ahır, 10 tane ticarethane, 4 müştemilat, 14 samanlık, 2 okulda hasar var. 22 resmi kurumların yerlerinde var. Yani totalinde 255 yapımızda Marmaris'te hasar mevcut. Bu anlamda da şu anda bulunduğumuz Osmaniye köyümüz en çok yapı anlamında hasar gören köyümüz. Neredeyse yani köyün içinden geldi geçti bu yangın. 114 adetle Osmaniye en çok hasar gören yerimiz. Bununla birlikte yangın başladığı ilk andan itibaren biz sizlerin de ziyaret ettiğiniz nokta, yani Turban Kavşağı dediğimiz yerde ilk etapta bir yardım toplama ve koordinasyon merkezimizi oluşturduk. Ancak yangının hızlı bir şekilde büyümesiyle birlikte derhal bu noktaları biz 4'e çıkarttık. Yani 4 farklı yerde yardımları sevk ve idaresini gerçekleştirdik.
Evet. Birisine ben de gelmiştim bir hafta.
Evet efendim, Turban Kavşağı'ndaki siz de ayağınıza sağlık gelmiştiniz.
Evet.
Devamında yangın esnasında biraz önce başkanımın da söylediği şekliyle Özellikle Turunç, Osmaniye, Bayır ve İçmeler mahallelerimizden ilaveten Amos da dahil olmak üzere buralardan deniz yolu ve karayolu üzerinden 11.112 vatandaşımızın tahliyesini Ulaşım Daire Başkanlığımızla birlikte gerçekleştirdik Marmaris'te. Bununla beraber başta köyler olmak üzere diğer yerlerimizde de etkilenen hayvanlarla ilgili, yani küçükbaş, büyükbaş, derhal onların bizim hayvan geçici bakıma merkezimize ulaştırılmalarını sağladık.
Evet.
Sonrasında her türlü bakımlarını da yaparaktan sahiplerine iadesi gerçekleştirildi. Tüm mücadele boyunca tüm kurumlarla mümkün olan en üst seviyede eşgüdüm içerisinde gitmeye özen gösterdik. Bizden gelen elimizde imkanlarımız ölçüsünde olabilen her şeye katkı sunmaya çaba gösterdik.
Burayı boşaltıyoruz değil mi? Yıkıyoruz.
Ben size bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Sağ olun, ayağınıza sağlık. Yangın sürecinde bizi yalnız bırakmadınız. Sen hep güzelsin. Çünkü dünyanın incisi dediğimiz bir yer, Ege'nin incisi de burada.
Öyle, öyle.
<laughs> Dünyanın incisi dediğimiz bir yer. Küllerimizden doğacağız, yaralarımızı beraber saracağız diyerekten.
Beraber.
Hasar gören binalarımızda da Sayın Genel Başkanım tamiratlara başladık. Yani burada hem tamamen yıkılmış, yani yangında tamamen hasar görmüş, devamında da işte Çevre Şehircilik veyahut da bizlerin ekipmanlarıyla yıkımı gerçekleştirilen yerlerde hem de kısmi olarak hasar görmüştür. Fotoğrafta gördüğü şekliyle. Şimdi eski yangındaki hali bu şekilde, bugünkü hali bu şekilde. Bunun gibi örneklerimiz daha da var. İşte çatısı aynı binanın devam ediyor.
Şimdi bu şekilde.
Şimdi bu şekilde.
Evet.
Yani yaparsa halkçı belediyeler yapar.
Evet. Yapar, yapar. Evin anahtarını sana vereyim. Sayın Genel Başkanım. Aç bakalım kapıyı.
Açalım. Gelin nerede?
Biraz çek. Heh, tamam.
Çekil bakalım Meryem.
Hadi.
Gel bakalım, sen edebiyatçı olacaksın, romancı olacaksın. Şiir falan da yazıyor musun hiç? Öyle denemelerin oldu mu?
Evet, evet denemelerim var.
Bak, Büyükşehir Belediye Başkanı olmak istersen Aydın Büyükşehir Belediye Başkanımız da burada.
Geçmiş olsun.
Evet, çok geçmiş Evet.
Sağ olun. Çok geçmiş olsun.
Aydın Büyükşehir Belediye'miz de depremde neresiydi o?
Denizli efendim.
Evet, Denizli'de şeydi ama neydi ilçenin adı ne? Bozkurt.
Bozkurt. Evet.
Bozkurt'ta orada gene evlerin büyük bir kısmını yaptı, teslim etti.
15 tane yaptık efendim.
Evet. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Şükür başkanım.
Evet. Çok güzel.
Burada Mehmet Başkanımızdan Allah razı olsun.
Evet.
Yani yangının ilk gününden beri hiç yani
Evet.
Bizi
desteğini esirgemedi bizden.
Ya.
yalnız hiç bir zaman bırakmadı. Sanki bir abimiz, kardeşimiz gibi hiç yalnız bırakmadı. Çok sağ olsun.
Evet. Çok büyük sıkıntı çekmiş yani. Gerçekten Allah korumuş yani.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Anneanne.
Öyle mi?
Evet.
Merhabalar efendim. Merhabalar.
Buranın da kardeşim Malatya'da.
Gel ablacığım sen şöyle otur. Gel.
Öyle mi?
Yok, siz lütfen.
Evet.
Kaç yıllık muhtarsın?
Otur.
Buyurun, buyurun.
Otur otur.
Lütfen.
İkinci dönemim bu.
İkinci dönemi.
Bir arada 80 yılında yapmıştım aynı şey.
Otur, eşim otursun.
Evet, evet.
Güle güle oturun.
Teşekkür ederiz.
Mutlulukla oturun.
Evet. İnşallah. Başkanım ne içersiniz?
Rabbim bizi.
Üç alternatifimiz var.
Evet.
Bir, yıkılan yerler için TOKİ'ye vererekten 2 yıl ödemesiz 18 yıl ödemeli borçlanma.
Tabii. Evet.
İki, kısmi hasarlılar için işte biraz önce konuştuğumuz gibi belli oranda nakit desteği alaraktan ki konuştuklarımızın tamamı zararlarının karşılamadığını ifade ettiler.
Evet. Evet.
3, bırakıyorsunuz bize hiçbir ücret ödemeden biz sizin açığınızı kapatıyoruz.
Biz size veriyoruz.
Kaç liraya mal oldu bu?
Babacan. Babacan gel gel. Ali Bey. Öyle demek istemedim.